Değerli veliler, sevgili öğrenciler ve tüm izleyenler, 2020-2021 eğitim öğretim yılının birinci dönemini bitirdik ve öğrencilerimizden dönemi değerlendirmelerini istedik. İşte ilk sorumuz. Bu dönem nasıl geçti?
Çok güzel geçti. Okullar açıldığında sevinçten havalara uçtum.
Güzel geçti. Önce okula gittik. Yeni sınıfımızı gördük. Yeni öğretmenimizle tanıştık.
Eğlenceli geçti. Bazı arkadaşlarımızın boyu uzamış, bazı arkadaşlarımızın dişleri dökülmüş. Ama merak etmeyin, yerine yenileri gelecekmiş.
Bazı arkadaşlarımız gitmiş, yeni arkadaşlarımız gelmiş. Sınıfımıza hoş geldin İlter İşkan.
Meğer okula gitmek ne güzelmiş, okulumu çok sevdiğimi fark ettim.
İyi geçti ama okula gitmemiz uzun sürmedi. Sağlığımız için uzaktan eğitime geçtik.
Peki uzaktan eğitimde neler yaptınız?
Derslerimizi işlemeye ve yeni konular öğrenmeye devam ettik.
Okuldaki gibi her gün derslerimize katıldık.
Her sabah sabah egzersizlerimizi yaptık. Ama aramızda uykucu şirinler de vardı. Onlar da kaçırdı. Her gün ödevlerimizi düzenli olarak yaptık ve öğretmenimize sunduk. Aferini kaptık.
Bazı internete bağlamadık, dersi kaçırdık.
Müzik dersinde ritim çalışmaları yaptık. Hatta kendi marakaslarımızı yaptık.
Cumhuriyet Bayramı'na özel online konser düzenledik.
Oyunlar oynadık, sandalye kapmaca, gece gündüz deve cüce nesne bulmaca.
Bazen güldük, bazen de okulumuzu özlediğimizi düşünüp üzünlendik.
Görsel sanatlar dersinde Frida Kahlo Müzesi'ni ziyaret ettik.
Çocuk kitapları yazarı Zeynep Birsin ile online söyleşi yaptık. Ege'nin Fasulyesi adlı kitabında anlattığı gibi tüm güzellikler sabırla filizlenebilir. Tıpkı benim fasulyem gibi.
Hep birlikte ekran karşısında sinema keyfi bile yaptık.
Ekran karşısında hep beraber kahvaltı yaptık.
Uzaktan eğitimde en sevdiğiniz şey ne oldu?
Sınırsız internet ve oyun oynamak. Şaka şaka. Ben bilinçli bir çocuğum. Derslerimi ihmal etmem.
Pijamalarla derse katılmaz gelir.
En güzel yanı arkadaşlarımı görüyor olmamdı. Farklı yerlerde bile olsak beraberdik.
Derslerde telefonla oynamayı çok sevdim.
Konuları eğlenceli videolar ile öğrenmek.
Bizi izleyenlere iletmek istediğiniz mesaj var mı?
Sevgili ailem, bana derslere katılma imkanı sunduğunuz için çok teşekkür ederim. Canım öğretmenim, bize uzaktan bile yakın olduğunuz için teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlarım. Sizi çok özledim. Burcu öğretmenim, sizi de çok özledim. Arkadaşlarımla teneffüste koşmayı da çok özledim. Hepinizi çok seviyorum. Hepiniz mutlu kalın. Kardeşim de size selam söylüyor.
İkinci dönemde okulların açılmasını tüm kalbimle diliyorum.
Arkadaşlarım, hepinize sağlıklı, mutlu, iyi tatiller diliyorum. Hepinizi çok seviyorum.
İyi tatiller arkadaşlar. Tatilden sonra görüşürüz.
Canım öğretmenim ve sevgili arkadaşlarım, size iyi tatiller diliyorum.
Herkesin güzel geçirebileceği bir tatil olsun.
İyi tatiller arkadaşlar, iyi tatiller öğretmenim.
İyi tatiller çocuklar. İkinci dönemde görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.